Sen beni niye kurtarmadın?
Yüzüyorum ben bağırıyorum ya boğuluyor boğuluyor diye.
Geberiyordum ben ha.
Gel hadi Mehmet.
Ben geberiyordum, daha gelmem. Vallahi gelmem. Sen beni kurtarmadın daha. Sen kurtarmadın beni sen.
Gel.
Bir adım geri gitsin aynı yerdeyim değil mi?
<laughs>
Gel abi sen gelmezsen ben de gelmem.
Gel lan Mehmet buraya.
Vallahi gelmem.
3'e kadar sayıyorum.
Ya sağ istediğin ola kadar say.
Bir. Atarım şuraya, atarım seni.
Vallahi gelmem.
Gel Fatih.
Ölüyordum, kurtarmaya gelmedin, ölüyordum.
Bir adım daha atma.
Abi, boy var mı?
Oğlum orada boy var zaten.
Orada yok.
Yok yok.
3 metre burada derinlik var.
Ben gelmem oraya ya.
Gel yanıma kadar gel.
Geleceğim de senin.
Gel.
Bak Fatih Yavuz oradan bir adım geri atsın boy.
Artık şu an tam boy abi.
At bak.
Daha şu an yok, ayağımın altı yok.
Bir az daha gel. Yarım adım at boyunu alır.
Sol ayağımın altı yok.
Gel abi gel.
Ama bura çok güzelmiş abi. Cennet gibi lan bura.
Sol ayağımın altı yok ya abi, gir hadi.
Vallahi, vallahi cennet.
Gir. Ako gir ako.
Ali süper.
Gir de böyle amına koyayım, gir.
Ben lastiktir okyanusta gittim.
Gir la gir.
O Hint okyanusuna kadar yüzerek gittim.
Gir hadi.
Bundan sonra burada rakı içelim biz.
Burayı iyiymiş ya.
Bak şu an ayağımın altı yok kardeş.
İçek içek atlayak.
Vallahi Nissan'la gelemiştik buraya kadar gidermiştik ya.
Arabayla yürürüz lan, ne olacak? Burada içecek bundan sonra. Bak burada da boy yok. Şu an benim burada boy yok.
Yok yok. Ali Osman olduğu yerde yok.
Bak.
Ne yapıyorsun sen orada?
Yok.
Vallahi Yücel abi delikanlılık yaptı oraya kadar bir daldı. <laughs> Sen çıkamaz.
Ben ilk girdim çıktım ya. İkincisine bilemedim o kadar olduğunu.
Bırak çok güzel ha. Benim yanımda alamazsın. Ben şuralarda gezerim.
Ben oralara gideceğim de.
Ali Osman.
Yanımda bir amına koyayım oyun oynuyor giderim.
Ali Osman. Şöyle Ali Osman.
Biz de selfie da bari yüzüyoruz amına.
Şöyle yüzün yerleri de çekeyim de.
Vallahi böyle eğer boğulursa ölürse.
Biz de bir şey olmazsa biz yüzüyoruz aslında.
Millet görsün.
Rahat çek, biz de çek ama.
Sana bir buraya şey getireceğim.
Biz de yüzüyoruz biz de.
Yatak matak getireceğim. Şu yatağı.
Selfie yap selfie. Selfie
Yine oynayacağım amına.
Vallahi buraya var ya çadır.
yap selfie. Öne çevir kamerayı.
Ali Osman. Yüzün yerleri de çekiyor. Millet nasıl bir yerde yüzünü görsün diyor.
Kamerayı öne çevir öne.
Çek baba çek, cennet oğlum bura.
Öne çevir kamerayı da bizi
Doğa harikası.
görsünler, öne çevir kamerayı. Biz de yüzüyoruz aslında.
Çamlıdere'nin güzellikleri.
Amına koyma.
<laughs>
Biz de yüzüyoruz biz de.
Nerede bak orada.
Çamlıdere, Çamlıdere.
Biz de yüzüyoruz biz de. Bak burada şu an çimlikteyiz ha.
Gel.
<laughs>
Dur bir dakika. Boya.
Kaç yer git.